Gündemdeki önemli, en çok konuşulan başlıklardan biri de takdir edersiniz Instagram. Evet. Türkiye genelinde erişime kapatıldı. 2 Ağustos'tan itibaren kullanıcılar ulaşamadılar. Son açıklamanızda Instagram tarafıyla görüşmelerin olumlu gittiğini söylemiştiniz. Büyük bir ilerleme kaydettik demiştiniz.
Doğru.
Yeni bir gelişme var mı? Instagram ne zaman açılır ya da açılacak mı?
Yani biz kapalı kalması bizi çok mutlu etmiyor. Ama yani ülkemizin kanunları, kuralları var, hassasiyetleri var. Bu noktada şirketin kendine göre kuralları var elbette. Ama bizim ülkemizse bizim kurallarımız, kanunlarımız mutlaka uygulanması gerekir. Bu anlamdaki hassasiyetlerimizi kendilerine bildirdik. Belli bir noktaya geldik. Hani çok fazla uzamasını gerçekten biz de istemiyoruz. Hani 3 tane genel toplantı yaptığımız arkadaşlarımızın yaptığını söyleyebilirim. Ama anlık olarak da iletişim halindeyiz. Belli bir noktaya geldik. İnşallah bizim de hassasiyetlerimiz istediğimiz kadar epey bir aşama kaydettiğimizi söyledim. Bizim istediğimiz kadar karşılandığı takdirde onu bekliyoruz. Biz de erişim engelini inşallah kaldıracağız.
Sayın Bakan, Hamas'a ve YPG'ye bakış arasında bir farklılık olduğunu söylediniz Instagram tarafının. Bu da Türkiye'yi rahatsız eden önemli konulardan biriydi. Bununla ilgili bir gelişme var mı? Geri adım atılacak.
Şöyle tabii şimdi burada mesela bakın PKK ile ilgili dünyada kabul edilmiş olan bir terör örgütü var ve onunla ilgili çok bir problem yok. Ama diğer örgütlerle ilgili yani dünyada farklı görüşler var. O görüşler işte bazısı terör örgütü kabul ediyor, bazısı etmiyor. Aynı şey bizim için de geçerli. Biz Hamas'ı bir terör örgütü olarak görmüyoruz ama dünyadaki birçok ülkede ya da bazı ülkelerde görüyor. Dolayısıyla bu noktada görüş ayrılıkları var. Onu da halletmeye çalışıyoruz. Yani onu da gidermeye çalışıyoruz.
Anladığım kadarıyla halihazırda görüşmeler devam ediyor. Bugün açılır mı peki böyle bir bugün?
Kesinlikle. Yani bugüne nasip diyelim. Bugüne nasip diyelim ama hani dediğim gibi sürekli iletişim halindeyiz. Biz nasıl olsa engelledik, nasıl olsa kapattık rahatlığı içerisinde olmadığımızı söylemek isterim.
Peki son dönemde yine Meclis Dijital Mecralar Komisyonu Başkanı Hüseyin Yayman'ın bir açıklaması var. TikTok'un da kapatılması gerektiğine dair. Bununla ilgili bir çalışma var mı? Yakın dönemde böyle bir şey bekliyor muyuz?
Şimdi ya bizim kanunun ve kuralların Bilgi Teknolojileri ve İletişim Başkanlığı'na verdiği görevler var. Mahkemelerin görevleri var. Elbette biz görevimizi yapmaya devam ediyoruz. Ancak hemen şu platformu kapatalım diye bir ajandamız yok. Çok net olarak söylüyorum. Yani takip ediyoruz. Gerekli uyarılar varsa onları yapıyoruz. Ondan sonra hani bir anda biz sizi kapattık değil, bir süreçtir bu ama yapılmış olan bir hazırlık yoktur. Bunu özellikle söylemek istiyorum.
TikTok'a giden bir uyarı var mı peki tarafınızdan?
Bu şöyle hani hep oluyor.
Hep oluyor. Yani oradaki bir paylaşımdan dolayı oluyor. Zaten resmi temsilcileri var ve biz bunları hani genel anlamda yerine getirmelerini bekliyoruz ve bunların birçoğu da yerine getirildiğini söyleyebilirim. Dolayısıyla hani TikTok'un hemen kapatılma ile ilgili ya işte şunlar şunlar da olursa kapat, ya yok böyle bir şey.
Peki yine son dönemdeki gelişmelerden biri, yaklaşık 15 milyon kullanıcısı var. Türkiye'deki kullanıcı sayısı da bu rakamın %4'üne tekabül ediyor. Roblox, çocuk istismarına neden olan içerikler nedeniyle mahkeme kararıyla kapatıldı. Başka oyun siteleriyle ilgili benzer riskler var mı? Yine kapatılmaları söz konusu olabilir mi? Bununla ilgili çalışma var mı?
Şöyle, buradaki tabii kapatılma sebebi bir hani ya da yetkisi bir mahkeme kararıyla ancak mümkün. Bu dava sürecinden bizim BTK olarak ya da bakanlık olarak herhangi bir bilgimiz ya da müdahilliğimiz olmadı. Niye olması da gerekmiyor zaten. Orada alınan bir kararı alındıktan ve bize tebliğ edildikten sonra, BTK'ya tebliğ edildikten sonra bilgimiz oldu. Kanun şunu diyor: bu mahkeme tarafından ilgili kuruma tebliğ edildikten, bildirildikten sonra 4 saat içerisinde işlem yapılır diyor. Dolayısıyla bizim de bu vesileyle bilgimiz olmuş oldu ve o anlamda gereğini yapmış olduk. Hani Instagram'la aynı zamana gelmiş olması sanki böyle bir seri kararların alınacağı ile ilgili bazı dezenformasyonlar da var ama böyle olmadığını ben söylemek isterim. O konuyla ilgili Adalet Bakanımız bence yeterince geniş ve güzel bir açıklama yaptı. Tamamen bir mahkeme kararıdır. Orada farklı bir karar tekrar bir mahkeme kararıyla ancak alınabilir. Herhangi bir karar alınır da bize bildirilirse biz o kararın gereği her neyse onu da yapmak durumundayız.
Peki yine bugün sabah saatlerinde Ankara Polatlı'da bir kaza meydana geldi. 9 can kaybı var, 27 yaralı var. Buna dair bir şeyler söylemek ister misiniz?
Yani tabii Polatlı'ya yakın olan bir mesafede maalesef bir yolcu otobüsümüzün yoldan çıkması ki ilk etapta aldığımız bilgiler uyuduğu şeklinde orta refüjdeki otokorkulukları tahrip ederek belli bir hızla yani muhtemelen yasal sınırlarının üzerinde tahrip ederek orta hendeğe giriyor ve bir fren izi olmaksızın maalesef yoluna devam ediyor ve üst geçit köprüsünün ayağına vurarak orada vatandaşlarımızın bir can kaybına sebebiyet veriyor. Biz de takip ediyoruz. Tekrar Allah'tan ben rahmet diliyorum. Yaralı vatandaşlarımıza şifa diliyorum. İlk etaptaki bilgiler bu ama elbette bu konu soruşturulacak. Ona göre hani başka detaylar da varsa kamuoyuyla onlar da paylaşılacak.
Sayın Bakan, şimdi Çukurova Havaalanı'nın açılışına tekrar dönmek istiyorum. Yarın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da katıldığı bir törenle açılacak hizmete.
İnşallah.
Neler söylemek istersiniz? Eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Yani bu havalimanları tabii siz biraz önce hangi aşamalardan geçti dediniz. Gerçekten buranın karar verilmesinden, projesinden, inşaatından, takibinden birçok insan görev yaptı. Bakanlar görev yaptı benden önce de. Yani bu şeye benzer, hani sizin bir çocuğunuzu yetiştirmenize benzer. Gerçekten hani dünyaya gelir, o büyür vesaire. Dolayısıyla bu da aynı şekilde birçok aşamalardan geçti, birçok zorlukları vardı. Bugün hani bu aşamaya geldi. Yarın da inşallah açılacak ve Türkiye'deki bizim hani belki ilk 5'te olacak olan ama mutlaka ilk 10 içerisinde olacak olan havalimanlarımızdan bir tanesi. Onun mutluluğunu yaşıyoruz. Ülkemize yeni bir eser kazandırmanın, bir mühendislik yapısı kazandırmanın mutluluğunu, kıvancını yaşıyoruz.
Önümüzdeki günlerde yeni projeler de olacaktır. Evet, onları da duyuracaksınız. Biz de buradan aktarmaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ederiz bizi hem burada ağırladığınız için hem de sorularımızı yanıtladığınız için. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu yayın konuğumuzdu. Hem gündeme ilişkin başlıkları değerlendirdi hem de yarın açılışı yapılacak Çukurova Uluslararası Havalimanı hakkında bilgi verdi.